Sesinde ne var biliyor musun? Bir bahçenin ortası var. Mavi, ipek kış çiçeği. Sigara içmek için üst kata çıkıyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? Uykusuz Türkçe var. İşinden memnun değilsin. Bu kenti sevmiyorsun. Bir adam gazetesini katlar. Sesinde ne var biliyor musun? Eski öpüşler var. Boynunun buzlu camı. Birkaç gün görünmedin. Okul şarkıları var. Sesinde ne var biliyor musun? Evde anıklığı var. de bir elini başına götürüp rüzgarda dağılan yalnızlığını düzeltiyorsun. Sesinde ne var biliyor musun? söyleyemediğin sözcükler var. Küçücük şeyler belki ama günün bu saatinde anıt gibi dururlar. Sesinde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin söz.